Eğer sen de Neverfap'i ciddiye almıyorsan hikayemi okumalısın. Bu aslında benim başımdan geçen kısa bir hikaye. Bundan tam sekiz sene önce ilk sevgilimden ayrılmıştım. Bu benim için neredeyse bir yıkımdı. Mantıklı düşünemiyordum ve bununla beraber içine düştüğüm boşluğu doldurmak için delice P M O'ya başladım. Bu karanlık ve yalnızlıktan üç yıl sonra bir kızla tanıştım. O her zamankinden daha tatlı, zeki ve sevgi doluydu. Kısa sürede birbirimizi sevdik ve buluşmaya başladık. Üç yıl böylece devam ettik. Onunla birlikte olmak beni her zaman mutlu ediyor, rahatlatıyordu. Öyle ki eksik kalan özgüvenimi geri kazanıyordum. Onun hayatımda bir tane olduğunu düşünüyordum. İşte bu hayat beni başarılı kılacaktı. Ama P M O beni perişan etti. Bir türlü porno ile alakalı ne varsa tamamen arınmış olarak kurtulamıyordum. Bizim cinsel hayatımız her zaman hareketli değildi ama o beni seviyordu ve böylece birkaç yıl ilişkimizi sürdürdü. Fakat bir noktada cinsel hayatımız sekteye uğradı. Çünkü ben her ne kadar istekli olsam da o bunu arzu etmiyordu. Geçen beş yılın ardından iki gün önce benden ayrılmak istediğini söyledi. Beni çekici bulmadığını ve artık ona cazip gelmediğini söyledi. Yani her ne kadar cinsellik eşler arasında tek önemli nokta olmasa da hala önemli. Nitekim ona P M O bağımlılığımdan ve bunca sene bunu ondan gizlediğim için utandığımdan bahsettim. Ağlamaya başladı. Ben de eğer birlikte gayret edersek hatalarımızı telafi edebileceğimizi söyledim. Böylelikle o benim bağımlılığımın üstesinden gelmeme yardımcı olabilirdi. Uzun zamandır birlikteydik ve onu kaybedemezdim. Bana tüm bunları önceden anlatmam gerektiğini söyledi. Bunca zamandır neden hiçbir şey yapmadığımı sordu. Nihayetinde söylemekte çok geç kaldığımı söyledi ve artık beni en iyi arkadaşı olarak görüyor. Harekete geçmem ve mücadele etmem için beni teşvik etti. Fakat benimle devam edemeyeceğini söyledi. Şu an kalbi kırılmış bir vaziyetteyim ama hala P M O'dan vazgeçmedim. Bir dahaki sevgilimi yalan zevklerim ve berbat bağımlılığım sebebiyle kaybetmeyeceğim. Farklı bir adam olacağım işte. P M O'dan kurtulmuş hür bir şekilde hayatıma yeni baştan başlayacağım. Her neyse beyefendiler ve hanımefendiler, eğer siz de Neverfap'te kalmak için bir sebep arıyorsanız ümit ederim ki benim hikayem sizlere yardımcı olur. Sevdiğim kızı ve en iyi dostumu P M O yüzünden kaybettim. Çünkü hala kendimi engelleyemiyorum. P M O düşmanınızdır. Relapse olmamalı, başa dönmemelisiniz. Bir daha buna bulaşmak için kendinize hiçbir sebep bulmayın. Bir daha asla, tamam mı?